Merhaba. Bugün iş hayatında sıkça karşılaşılan hem bireyleri hem toplumu etkileyen ciddi bir konudan bahsedeceğim. Mobbing. Mobbing, bir kişi veya gruba uygulanan, süreklilik arz eden eşitsizlik, baskı, taciz, dışlanma veya psikolojik şiddet anlamına gelmektedir. Bu durum sadece huzursuz bir iş ortamı yaratmakla kalmamakta, aynı zamanda çalışanların sağlığını, iş verimliliğini ve toplum barışını da olumsuz etkilemektedir. Mobbing, kaygı bozukluklarından depresyona, hatta sosyal hayattan kopmaya kadar birçok olumsuz sonuç doğurabilmektedir. Bu nedenle farkındalık kazanmak ve harekete geçmek çok önemlidir. Öncelikle mobbing durumunda korkmadan ve iş kaygısı duymadan yanlışlara ses çıkarmalıyız. Şartlar uygunsa haklı fesih hakkınızı kullanabilir ve ayrımcılık tazminatı talep edebilirsiniz. İş kanununa göre hiçbir çalışan cinsiyet, dil, din veya başka sebeplerle ayrımcılığa uğrayamaz. Anayasamızda da belirtildiği gibi herkesin çalışma ve yaşam hakkı güvence altına alınmaktadır. Mobbing sadece bireylerin değil toplumun da bir sorunudur. İş yerinde huzurlu ve güvenli bir ortam sağlamak için sesimizi birlikte yükseltmeliyiz. Bu noktada sendikalar çalışanların haklarını korumada ve mobbinge karşı ortak bir duruş sergilemede hayati bir role sahiptir. Sendikalar aracılığıyla dayanışma kültürünü güçlendirebilir, iş yerlerinde daha adil ve eşitlikçi bir düzen sağlayabiliriz. Haklarımızı öğrenerek, uygulayarak ve sendikal gücümüzü kullanarak mobbingin önüne geçebiliriz. Unutmayın, sessiz kalmak mobbingin en büyük destekçisidir. Çalışma barışı ve toplumsal eşitlik için hep birlikte hareket edelim.